Malaya bak be.
Lan Zilong nerede geziyor? Amına koyayım, nerede geziyor bu?
Hanabi orada mı?
Kanka ultiyi bana patlattı ya.
Ama hiç canım yok. Ben oraya girersem ölürüm ya.
Bu port bu portal açınca portalın süresi geldi.
Deme bir şans daha. Ama ben hiç kill almadım.
Aç. Açtım portalı, gel gel gel.
Dur lan son anda ben girip onu öldürmek istiyorum.
Kaçtı anasını satayım. Kaçtı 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 kaçtı.
Ya siz niye gülüyorsunuz Allah kahretsin.
Arda.
<laughs> Şerefsiz. Daha oradan geldin değil mi öyle? Ulan gel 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 seni döveceğim seni döveceğim bak gel buraya. <laughs> Helal lan aşağı at lan beni.
Çift, çift atmasam aşağı tamam.
Ben Natalia oynamayı sevdim. İlk maçım biliyor musun? Hiç oynamadım Natalia'yı, ciddiyim bak.
Natalia ile mi?
Aynen bak sıfır maç. Video kaydı var, kanıt sunarım sana.
Aa. <laughs>